Kuzey, 2023'e giriyoruz oğlum. Bak bakalım babaya bir kere. He? Sen ne yiyorsun öyle?
Göster babaya bir kere hadi.
Ne yiyorsun sen? Söyle bakalım. Nereye takıldın oğlum? Hah. Annesi şapkada takacak.
Dur anne.
Yeni yılın kutlu olsun Kuzey. Babaanne kızartma yapıyor şu anda. Daha üstünü değiştirip gelmedi.
Tamam kalsın annem böyle kalsın annem.
Nesrin ablan geldi. Rakı getirdi bize. Anneyi burada zaten. Başrol. Şimdi. Hadi tamam.
Anne yedim mamayı.
Babaanne neler yapmış? Rus salatası yapmış. Değişik değişik mezeler yapmış. Aa, peynir tabağımız da var. Beyin salatası da dolapta galiba. Ya da bu kaplardan birinin içinde onları yiyeceğiz. Arnavut ciğeri yapıyor şu anda babaanne.
Ben böyle peynir salatasını.
Evet, Nesrin ablası. Al bakalım biraz da sen çek. Parmağını kameranın önüne koymadan.
Otur yanımıza gel. Otur oraya.
Evet, buraya mı oturayım?
He, çek yanımıza.
Oğlum sen ne yiyorsun? Bu masadan gidip gidip balık kraker mi yiyorsun sen? Ye ye, balık kraker mi?
Öpücük at bir kere hadi. Öp bir kere gel.
Papyon mu var senin? Hadi ya aynı anda öpelim.
Hadi. 3, 2, 1. Hadi. Anahtarı, hayır. Anahtar ev için anne bırak. Benim oğlum bu 3.
Kuzey. Sen 2,5 yaşındasın.
yılbaşı değil mi?
2,5 yaşında şu anda.
3. yılbaşı işte.
Aynen. 3 kere oldu değil mi Kuzey? Tamam.
Evet bu 3.
Ne yapıyorsun? Balık krakerleri gene bana verdin. Tamam hadi bitti.
Ah!
Elini yıkamayacağız.
Hı. Hayır, ıslak mendille sileceğiz annem.
Hı?
Yıkamayı dur.